Biz öncelikle tabii yakalamışken Gülsüm Hanım, o çünkü hem internet koşulları çok zor sağlanıyor şu an Ukrayna'da. Hem de zor koşullar altında çalıştıkları için her an bağlantı kesilebilir. Dolayısıyla ben ilk sözü Gülsüm Hanım'a vermek istiyorum. Durum nedir? Bize bir içeriden bir aktarım yapabilir misiniz?
Tabii. Durum ciddiyetini korumaya devam ediyor ve Rusya her taraftan Ukrayna'ya saldırarak Ukrayna'nın en büyük şehirlerini şimdi işgal etmeye çalışıyor. Bu şehirler sırasında durum ciddi olarak Mariupol'de ne yazık ki korunmaya devam ediyor. Mariupol dört taraftan şu an kuşatılmış durumda ve Mariupol'de durum gerçekten de dehşet diyebilirim. Çünkü Mariupol'de insanlar tahliye.
Hastane bombalandı galiba bildiğimiz kadarıyla Gülsüm Hanım.
Evet, hastane dün hastane, çocuk doğum hastanesi bombalandı, çocuk hastanesi bombalandı. Onlarca insan yaralandı, hayatını kaybetti ve bugün de müzakereler olduğu zaman Antalya'da, Türkiye'de, Ukrayna ve Rusya Dışişleri Bakanları arasında Mariupol'de bombardımanlar durmadı. Mariupol'de bombardımanlar devam etti ve insanlara karşı, sivil insanlara karşı, sivil insanların yaşadığı evlere karşı uçaklarla bombalar attı Rus işgalcileri. Yani Mariupol'ü tarumar ederek, yerle bir ederek böylece Mariupol'e girmeye çalışıyorlar. Ama Ukrayna Silahlı Kuvvetleri elinden geleni yaparak Mariupol'ü korumaya devam ediyor. Yani Rusya 15 günden beri Mariupol'ü alamıyor ve Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Mariupol'ü Rusya'ya vermeyeceğiz diye çok güçlü ve çok ciddi bir direniş sergiliyorlar ve fakat sivil halk için bu durum çok kötü diyebilirim. Çünkü insanların tahliyesi Mariupol'den şu an imkansız gibi görünüyor. 3 defa tahliye hakkında anlaşmıştı taraflar. Ateşkes 3 defa uygulanması lazımdı Mariupol'de ama 3 defa Rusya tarafından ihlal edildi ve insanların tahliyesi ne yazık ki gerçekleştirilemedi ki Mariupol'de şimdi su, elektrik, gaz bunların hiçbiri ne yazık ki yok ve Ukrayna Cumhurbaşkanı da geçenleri söylediğine göre Ukrayna Naziler işgal ettiğinden bu yana ilk defa bir çocuk susuzluktan Mariupol'de öldü. Ukrayna İnsan Hakları Temsilcisi Ludmila Denisova'nın bugün açıkladığına göre 15 gündür Mariupol'ün ablukası sonucunda 1300 insan hayatını kaybetti. Yani bildiğiniz Mariupol'de şu an soykırım.
yaşanıyor ve Mariupol'u Rusya bir misal olarak kullanmaya çalışıyor. Diyor ki eğer siz bizim taleplerimizi kabul etmezsiniz Mariupol'de olduğu gibi başka şehirlerde de olacak ki bunu yapmaya çalışıyor şimdi. Harkiv aynı durumda. Harkiv'i çok ciddi şekilde bombalamaya devam ediyor. Sumy'yi, Çernigiv'i bombalamaya devam ediyor ve ne yazık ki başkenti yani Kiev'i alma girişimlerinden, işgal etme girişimlerinden vazgeçmiyor. Bu yüzden Irpen, Gostomel, Vorzel, Buça, Borispol, Brovary yani Kiev etrafında yerleşen bu şehirlerde çatışmalar devam ediyor. Ama bu çatışmalarda Ukrayna Silahlı Kuvvetleri çok ciddi direniş göstererek Rusya'yı püskürtebildiler. Mesela Brovary'den tamamen Rus işgalcileri şimdi püskürtülmüş ve geri çekilmiş durumda. Buçi'nin bir kısmında Rus işgalcileri püskürtüldü. Gostomel'de durum ciddi ne yazık ki. Gostomel'de Rus işgalcileri vazgeçmiyorlar ve Gostomel'in zaten havaalanını işgal etmiştiler. Gostomel için ciddi çatışmalar devam ediyor. İrpen'den çok şükür bugün tahliye olabildi yerli sakinler. Yaklaşık 2000 kişi İrpen'den tahliye edilmiş durumda ve fakat yine de İrpen'i bombalıyorlar. Yani eğer ki Rusya bu şehirlere girer de ki bu şehirler Kiev'den yaklaşık 20-25 kilometre uzaklıkta yerleşiyor. Demek ki başkente artık girdi sayılıyorlar. Ama Ukrayna Silahlı Kuvvetleri bunun olmaması için elinden geleni yapıyor. Bununla beraber ne yazık ki Ukrayna ana kıtasının güney bölgesinde birçok şehir ve kasaba şu an işgal edilmiş durumda. Mesela Herson, Berdyansk, Zaporojye bölgeleri şu an işgalcilerin kontrolü altında. İlk günlerde onlar oraya girebildiler. O bölgelerde Ukrayna Silahlı Kuvvetleri ne yazık ki biraz zayıf kaldı ilk günlerde. İlk günlerde girdiler, ilk günlerde o toprakları işgal ettiler ve orada şimdi pozisyonlarını tutmaya çalışıyorlar ve fakat yerli halk, yerli sakinler işgalcilere karşı çıkıyorlar ve artık işgal edildiğinden bu yana birçok insan her gün mitinglere çıkıyor ve Berdyansk bu Ukrayna, Melitopol bu Ukrayna, Zaporojye bu Ukrayna, Herson bu Ukrayna diye sokaklara çıkarak Ukrayna bayraklarını insanlar sergiliyorlar. Mykolaiv bölgesinde de durum ciddiyetini koruyor. Mykolaiv de Herson bölgesinde yerleşen bir şehirlerden biri, stratejik bir şehir ve orayı işgal etmeye çalışıyorlar ama orayı da Mariupol gibi alamıyor işgalciler ve oranın belediye başkanı Vitali Kim çok ciddi bir direniş gösteriyor ve Nikolayev'i ablukaya alma girişimleri şimdilik işgalcilerin olumsuz ve başarısız gibi görünüyor. O bölgede Ukrayna Silahlı Kuvvetleri ciddi direniş gösteriyorlar. Aynı zamanda şunu söyleyebilirim ki orada da yerli halk tabii ki de Rus işgalcilerini çiçeklerle karşılamayacak. Bunu artık onlar açıkça söylediler. Sadece Javelin, Stingers, NLAW sistemleriyle işgalcileri her bölgelerde Ukraynalılar ve Ukrayna askerleri karşılıyor. Ama söylediklerine göre şimdi Rus işgalcileri bazı bölgelerde durdu. Güçlerini topluyorlar ve birkaç gün içinde güçlerini toplayarak çok şiddetli şekilde baskı yapabilirler, hücum yapabilirler. Esasen Kiev etrafında güçlerini toplayarak başkenti işgal etme girişimleri çok şiddetli şekilde olabilir ki Rusya'nın amacı bu başkenti zapt etmek, başkentte Ukrayna siyasetçilerini imha ederek onların yerine kendi kuklalarını getirmek. Bu Rusya'nın amaçlarından biriydi her zaman ve hatta Ukrayna Cumhurbaşkanı danışmanının geçen açıkladığına göre 15 gün içinde Ukrayna Cumhurbaşkanı Vladimir Zelenski'ye 10 defa hayatına kastettiler ve 10 defa Vladimir Zelenski sağ kurtuldu. Yani Rusya Ukrayna'nın yüksek siyasi ve askeri yöneticilerini imha etme planından vazgeçmiyor ve elinden geleni bunun için yapacak. Ama şunu söyleyebilirim. Karada Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Rus Silahlı Kuvvetlerinden daha güçlü. Karada Rus askerleri Ukrayna ile kıyaslandığı zaman zayıf kalıyor. O yüzden karadan Ukrayna topraklarını işgal edemedikleri için Ruslar havadan bombalıyorlar ki hava savunma sistemleri Ukrayna'da ne yazık ki Rusya ile kıyaslandığı zaman daha zayıf kalıyor ve başkenti korumak için...
Gülsüm Hanım, Gülsüm Hanım.
Evet.
Daha zayıf mı yoksa Ukrayna hava kuvvetlerini biz şu ana kadar hiç sahada göremedik. En azından bize yansımadı. Nedir Ukrayna'nın hava kuvvetinin mevcudiyeti? Yani ne kadar uçağı var, ne kadar sistemleri var, bu konuda bilgi verebilir misiniz?
Evet. Evet, sayısını ne yazık ki söyleyemem ama durum şöyle, yani başkenti korumak için Ukrayna'nın bütün hava savunma sistemleri, yani büyük kısmı Kiev'e getirildi. Ve yani Kiev'de olacak olursanız burada her saat başı bu füzelerin, Rus füzelerinin Ukrayna hava savunma sistemlerinin düşürüldüğünü duyabilirsiniz. Yani Kiev'in etrafında çok ciddi şekilde Ukrayna'nın hava savunma sistemleri çalışıyor. Başkenti korumak için hava sistemlerinin çoğu buraya getirildiği yüzünden birçok başka şehirler ne yazık ki zayıf kaldı ve bu yüzden Mariupol olsun, Harkiv, Çernihiv, Sumi ve başka bölgelerde ne yazık ki Rusya şehirleri bombalaya biliyor. Çünkü başkent düşerse bu artık savaşın sonu anlamına gelecektir. Başkenti Ukrayna ne pahasına olursa olsun koruması gerek ve o yüzden bütün hava savunma sistemlerinin çoğu burada başkentte, başkenti koruyor ve her saat başı, yani saatte bir 3-4 defa Ukrayna hava savunma sistemleri Kiev'de ciddi şekilde çalışıyorlar ve fakat bu yeterli ne yazık ki değil. O yüzden Ukrayna kendi müttefiklerinden, NATO ülkelerinden, kendine yakın hisseden ülkelerden uçak istiyor ve hava sahasını kapatmasını talep ediyor ve Ukrayna Cumhurbaşkanı zaten yaptığı ki günde 2 defa açıklama yapıyor Vladimir Zelenski. Her defa yaptığı açıklamada NATO'yu Ukrayna üzerinde hava sahasını kapatmasına çağırıyor ve fakat NATO ülkeleri bunu yapmıyorlar ve açıkça bunu yapmayacaklarını söylüyorlar. Burada da çok bununla ilgili biraz eleştiri var. Tabii ki de biz anlıyoruz ki NATO bu şekilde Ukrayna üzerinde hava sahasını kapatmaz. Zira bu Rusya ile açık savaş anlamına da gelebilir. Biz onların bu sakıntılarını biliyoruz ve fakat açıkça söylemek, biz hava sahasını kapatmayacağız. Bu Rusya'ya bir sonraki eylemleri yapmak için yetki veriyor. Yani en azından bunu açıkça söylememeleri gerekirdi diye düşünülüyor Ukrayna siyasetçileri arasında. Zira bu Rusya'ya daha da ilham veriyor. Daha da bombalamak için yetki veriyor. O yüzden biraz hem Ukrayna Cumhurbaşkanı tarafından hem Ukrayna siyasetçileri tarafından burada NATO'ya eleştiri var. Çok ciddi eleştiri var ama yine de biz her zaman anlıyorduk ve biliyorduk ki Ukrayna'yı Ukrayna'dan başka kimse savunmayacak ve hiç kimse Ukrayna için buraya savaş yapmaya gelmeyecek. Ukrayna hiç kimseyi kendi savaşının içine çekmeye planlamıyor, istemiyor ve bunu yapmıyor. Sadece gerektiği demokrasi için, insanlık için, dünya için gereken yardımı talep ediyor ve rica ediyor Ukrayna. Çünkü bugün Putin sadece Ukrayna için değil, bütün dünya ve bütün insanlık için büyük bir tehdittir ve hala dünyayı nükleer silahla tehdit etmeye devam ediyor ki bugün Lavrov'un söylediklerini bile dinleyecek olursak, yalan söylediğini nasıl şekilde dinleyecek olursak, yani gözlerini karartmış oldukları aşikar görünüyor.
Onu soracağım Gülsüm Hanım. Antalya'daki zirveyi nasıl takip ettiniz siz oradan? Ne bekliyordunuz? Yani Ukrayna'da nasıl bir beklenti vardı? Ne umdunuz, ne buldunuz?
Hiçbir şey beklemiyorduk. Yani burada gerçekten söylemek gerekir ki dürüstçe söylüyorum, hiçbir şey beklemiyorduk. Ateşkes bile beklemiyorduk. Çünkü 3 defa Gomel'de bu müzakereler oldu. 3 defa hem Ukrayna hem Rusya heyetleri birbiriyle görüştüler ve fakat ateşkes olmadı. Hatta müzakereler olduğu dönemde bile, yani müzakereler oluyor, masa başında diplomatlar oturuyorlar ve Harkiv bombalanıyor.
Gomel'de olduğu gibi. Bugün Lavrov'la Dmitro Kuleba görüştükleri vakit Mariupol bombalandı. Ki her zaman ne söylüyorlardı? Diyorlardı ki diplomatlar konuştukları zaman silahlar susar. Hayır, bu Rusya için çalışmıyor. Diplomatlar konuştuğu zaman Rusya'nın ne yazık ki füzeleri de çalışmaya devam ediyor. Bombaları da çalışmaya devam ediyor ve bugün Lavrov zaten kendisi bile bilerek hastaneyi bombaladıklarını tanıdı. Ama yalan söyledi. Dedi ki sanki dersin o hastanede sözüm ona artık ki hastalar kimse yoktu. Çocuklar yoktu, hamile kadınlar yoktu. Orada Azov batalyonu vardı. O zaman o fotoğraflarda, o videolarda biz konuştuğumuz hamile kadınlar, yaralı şekilde hastaneden çıkanlar kim? Photoshop mu? Montaj mı? Ne o? Yani bu Lavrov'un söyledikleri yalanın en büyük zirvesi diye söyleyebilirim. Yani yalanın zirvesine çıktı Rusya Dışişleri Bakanı ve o yüzden biz bununla ilgili hiçbir beklentilerimiz yoktu. Rusya'nın sözünü tutmadığını 2014 senesi çok iyi anlamıştık. Budapeşte mütabakatını ihlal ederek Ukrayna'ya saldırdı ki Ukrayna'ya saldırmayacağına dair söz vermişti 1994 senesi. Ukrayna 2014'te saldırdı. Ondan sonra 2015'te Donbas'ta savaş başlatmışlardı. İlovaysk'ta bir koridor açılacaklarını söylemişlerdi. Ukrayna askerlerinin çıkması için Donbas bölgesinden. İlovaysk'ta koridoru açtılar. Son an koridoru kapatarak Ukrayna askerlerini kuşatmaya aldılar. O gün 2015 senesi yüzlerce Ukrayna askeri hayatını kaybetti. Binlerce yaralandı. Binlerce kayıplara karıştı. 2015 senesi de bunu anlamıştık, Rusya'nın hiçbir sözünü tutmayacağını. Aynen bugün de gördüğümüz gibi. O yüzden Rusya'nın verdiği hiçbir söze hiçbir Ukraynalı bugün inanmıyor. O yüzden bu gibi anlaşmalardan, bu gibi müzakerelerden de çok fazla beklentimiz yok. Hatta Ukrayna Cumhurbaşkanı, Ukrayna Dışişleri Bakanı Dmytro Kuleba bile görüşmeden önce beklentilerinin olmadığını söylemişti ki Rusya'nın talepleri yerine getirilmez. Rusya'nın talepleri Ukrayna'nın yok olması anlamına geliyor. Tamamen bağımsızlığının olmaması anlamına geliyor ve Ukrayna asla bu gibi talepleri kabul etmez. O yüzden hiçbir şey beklemiyorduk.